Bugün açılan gizli bölüme, hediye paketine ve yeni gelen içeriklere bakacağız. Daha fazla böyle efsane videoların gelmesi için herkes beğenirse bence 2000 beğeni yaparız.
Bence de.
1000 beğeni abim için, 1000 beğeni de benim için. Ayrıca böyle efsane videoları kaçırmamak için de abone değilseniz abone olup zil açmayı unutmayın. 44.000 abone de olmak üzereyiz, yani ona da bayağı bir az kaldı, haberiniz olsun. Şimdi ilk olarak şunu söylemek istiyoruz dünkü videoya alakalı. Orada da hatta videonun sonunda söylemiştik, hani daha uzun süre beklersek diye abim hatta hani daha fazla ödül alırız diye bir hani düşünmüştü, sormuştu, ondan sonra onu deneriz diye hani düşünmüştük onu ve yorumlara yazmışsınız.
Evet.
Daha fazla bekleyince de daha fazla cevher alıyoruz diye ve şu şekilde işliyor. Şimdi 3 güne 1250 alıyoruz biliyorsunuz.
Evet.
5 gün olursa bu 2500 oluyormuş. Ve bir hafta olursa bu tam 5000 cevher oluyormuş ve bu şekilde hani bazılarınızı gördük böyle hani bir ay boyunca böyle full hani oyuna girmeyip yan hesabına da aynı şekilde böyle böyle cevherler almışlar. Ve şimdi bir de dün bazı yorumları gördük, hani bazı kişiler bu olayı tam anlamamış, büyük ihtimal belki tamamen de izlememiştir, öyle direkt başını görmüş, ondan sonra kapamıştır da. Şimdi bu olayı biz hani oyunu kapatın, oyuna girmeyin, boş ver etkinlik diye bir şey diye yapın demiyoruz. Biz atıyorum bu oyundan sıkılmışsındır o ara. Etkinliği beğenmemişsindir gelen. Öyle bir döneme girmişsin. Çünkü çoğu kişi bu dönemi biliyorsunuz. Hani biz bu oyunu ilk günden beri oynadığımız için biliyoruz ve oyunda sürekli bir hani düşüş çıkış düşüş çıkış düşüş çıkış böyle hep hemen inme yukarı hani aşağı yukarı hep bu oldu.
Oho neler.
Yani ve hani çok fazla oldu bu ve çoğu kişi de bunu hani görüyoruz yani çok fazla yaşandığını ve hani o da öyle bir dönem gelmiştir. O yüzden atıyorum 2 gün oyuna girdi girmedin ya, bekle bir gün daha girme.
3 gün girme.
3 gün olsun.
1200 cevher al.
Atıyorum 6 gün girmedin ya. Bir gün daha bekle, 7. gün bir hafta girmemiş ol, git 5000 al. Yani bu şekilde söylüyoruz. Aynı şekilde sınav haftanız oluyor biliyorsunuz. Sınav haftası belki oyun değil hani bilgisayara bile bakacak hal durumun yoktur. Hani sosyal medya falan. Ondan dolayı ne yaparsın? Hiçbir şekilde girmezsin. Böyle bir hafta beklersin. 5000 cevherini alırsın. Yani bu yüzden normalde tabii ki şu an oyuna oynamak istiyorsundur. Oyuna girersin ve zaten cevher falan oynayarak kasarsın. Onda bir sorun yok. Ama bu şekilde yani oyuna bir şey gelmiş mi? Ne gelmiş mi diye bakayım deyip de böyle boşa bu hani gün şeyini bekletmek daha mantıklı olacaktır.
Oynamadan oynamadığınız zaman oyuna girmek yerine bekletin.
Aynen.
Bu şekilde 3 günde, 5 günde, 7 gün girmeyin oyuna. Direkt girin, sonra cevherinizi alın. Tekrardan dediğimiz gibi bu taktik oyunu normal oynayanların yapmasına gerek yok. Çünkü zaten sen oyunu oynayarak bu söylediğimiz cevherleri kazanırsın.
Evet.
Oynayarak bir haftada 5000 cevher kasılır bence. Oyunu normal oynuyorsanız oynayın ama oyuna girmediğiniz dönemler olduğu zaman her gün oyuna girmek yerine 3 günde bir, 5 günde bir veya 7 günde bir girin. Bedava cevher de alın, en azından Sizin işinize hem bilet kredisi alırsınız hem XP alırsınız hem de cevher almış olursunuz.
Evet, oyuna girdiğimizde görüyorsunuz burada yeni bir paket aldık ve herkese bu hediye paketi verildi ve burada da ödülün adını Namağlup Şampiyonluk Serüveni diye çok da güzel bir paket ismi var.
Evet.
Gördüğünüz gibi altta da bu 91 gen Wirtz oyuncu üyesiyle Almanya'nın yeni şampiyonluğu kutla diye bir yazı var ve ödülü al dediğimizde görüyorsunuz 91 genlik Wirtz'in bu kartını alıyoruz ve bu şekilde bedava herkes oyuna girip alabiliyor ve bunun ilkini De Bruyne'la yaşadık.
De Bruyne ilk defa De Bruyne, sonra takas getirdiler.
De Bruyne o 3 gol mü 3 asist mi öyle bir şey yapmıştı. Hani o aynen bayağı iyi oynamıştı.
Luton Town maçında 4 asist yapmıştı galiba.
Onunla gelmişti ve şimdi şampiyon olarak da burada Wirtz'i getirmişler. Şimdi oyunumuza geldik. İlk olarak görevlerle başlamak istiyoruz. Buraya geldik ve evet, ortada görüyorsunuz yeni bir görev eklenmiş.
Evet. İki maç tekrar izle diye görev var. Görevi günlük görevleri tamamlamak için yapmamız gerekiyor. Daha önce söylemiştik bunu ama tekrardan söylemek istiyoruz. İki maç tekrar izle olayı şu. Biliyorsunuz liglere yeni maç izleme özelliği geldi ve oradan girip maçları izleyerek bu görevi yapabilirsiniz. Ama bu görevi yapmak için şöyle bir çok güzel bir taktik var. Daha önce söyledik. Maça girin. Herhangi bir ligdeki birinizin paylaştığı maça. Girin, tıklayın, maç başlasın, çıkın.
Aynen.
O şekilde maçın tamamını izlemenize gerek yok yani sonuç olarak. Maça girin, maça çıkın, görevi yapmış sayılır. Bunu iki kere yapınca görevi bitiriyorsunuz. Buradan cevheri alıyorsunuz. Bu kadar basit yani. Boşa maçı izlemenize gerek yok.
Şimdi görevlerle işimiz bitti. Geliyoruz nereye? Şampiyonlar Ligi'ne. Evet, buradan gelelim. Öncelikle bu arada buraya bir bakalım mı?
Önce ödül açın, sonra buraya koyun.
Veya önce bir ödül, aynen. Ödülümüz var.
Ödülü açalım.
Ödülümüz için geldik buraya. Ve bakalım satılamaz. 90 üstü ne gelecek?
Bu Enes hesabıyla Justin hesabından açtım. Videodan önce 2 tane 90 gen çıktı.
Buraya da galiba 90 geliyor.
Kaleci İspanya kim? Arsenal Raya mı?
Raya da kaçken? Evet, inanılmaz.
Buradan bu son ödülü alıp 3 haftadan beri 90 üstünde çıkaran var mı?
Yoktur.
Biz kaç 9 kere açtık bunu.
Evet.
Hepsinde 90 gen.
Yoktur. Gerçekten yoktur.
Bir tane 91 bile çıkmadı ya. Hepsi niye 90 gen?
İnanılmaz. Evet, şimdi geldik maçlarımıza ve ilk olarak bu maçla başlayalım. Normalde diğer maç hani izlediğimiz maçtı.
Evet.
Bu da yani monitörde burada açıktı ama yani bakmadık.
Çok bakamadık.
Bu maça çok bakmadık. Ama 1-0 bitti ve Bayern üst tura çıktı. Gol inanılmazdı.
Yarı finalde. Çok güzel gol attı Kimi. Valla 40 yıllık santrafor gibi kafa vurdu orada.
Çok güzel bir goldü. Ve o golü görünce bir an hatırlarsınız belki eski, hani eskiler bilir diyeceğim de Bayern eskiler diyorum ya. Ben eskiler diyorum, düşün. Hani bir ara şey oyunu vardı. Normal internette oynanan oyunlar. Terry ile kafa golü atıyorduk Terry ile.
John Terry mi?
Kafa, evet, bildiğin John Terry ile kafa golü atıyorduk.
Wow.
Öyle bir oyun vardı. Aynı onun gibi gol attı vardı.
Evet.
Aynı onun gibi çok da güzeldi. Harbi güzeldi ve hayırlı olsun yani burada Bayern üst tura çıktı ama tabii Bayern çok ilginç. Yani bir de şimdi üst tura diğer taraf Dortmund var.
Ligin birincisi Leverkusen tarihinde ilk kez birinci oluyor. Bunlar şampiyon ilerliyor.
Leverkusen de Avrupa Ligi'nde bu akşam muhtemelen yarı
İnanılmaz. Evet, o da Avrupa Ligi'nde. Almanya'nın şu an aslında büyük bir dominasyonu var şu an. İki şeyi de baktığımızda. Bakalım ne olacak. Avrupa diğer taraflarda var mı başka Alman?
konferansta var mı ya?
Konferansta yok galiba.
Yok konferansta.
Yok. Alman, başka bir Alman var mı diğer tarafta?
Vallahi bilmiyorum, belki de vardır, belki de yoktur, hatırlamıyorum.
Olabilir. Yani ama görüyorsunuz bu şekilde bu tur böyleydi yani.
Dün demiştik zaten %50-50. O %50-50'yi Bayern Münih geçti. Allah tebrikler, hayırlı olsun.
Aynen.
Ama Arsenal'a biraz üzüldüm. Arsenal'ın çıkmasını isterdim hocam. Arsenal uzun zamandan beri
Bir de kendi sahalarında yani kendi yerlerinde olacaktı. Londra'da direkt.
evet.
Yani keşke o da olsaydı daha güzel olabilirdi. Şimdi ise geliyoruz o maça. Evet. Manchester City Real Madrid maçındayız.
Valla dün demiştik City geçer diye düşünmüştük ama futbol öyle bir oyun ki her zaman favoriler kazansa olmaz, tadı çıkmaz. Favori olan takımın elendiği bir eşleşme oldu bizce. Tabii Real Madrid'i küçümsemek için söylemiyorum ama favori City, çünkü şu an dünyada en iyi futbol oynayan 3 takımı say desen herkes Manchester City'yi sayar diye düşünüyorum.
Bu iki takım olur yani baktığında.
Real Madrid ilk maçta berabere kalmıştı kendisi aslında. Bu maçta iyi başladılar. Zaten öne geçtiler. Sonra yapması gerekeni yaptı bizce Real Madrid.
Evet.
Yani şimdi düşündüğün zaman Enes Hocam, dünyada City'ye karşı City'nin oynadığı oyunu City'ye dünyada karşı oynayabilecek herhalde bir Liverpool vardır. Belki bir de oynarsa karşılaşmazlar şu an ama önümüzdeki sene falan karşılaşırsa Bayer Leverkusen kalırsa bir de takım dağılmazsa belki o oynayabilir.
Takım dağılacak o büyük ihtimal.
Öyle dominant bir oyun.
O takım kalmaz.
Başka çok zor. Hani City'nin oynadığı dominant oyunu City'ye karşı oynayabilecek takım. Çok zor.
Ya dün de mesela ben istedim. Sen istedin bilmiyorum ama Real Madrid çıkmasını istemiştim. Ve oldu yani. Harbiden. Aslında güzel de oldu. Ama iki takım da aslında hak etti ya. Öyle bir şey. Sıkıntı o yani. İki takım da hak etti.
Bak yine geçen 3 seneden beri yaptıklarını yapıyor. Bu iki takımı gidiyorlar alt turlarda eşleştiriyorlar. Bunları yapma. Kardeşim bu UEFA var ya, zamanında El Clasico finalini Şampiyonlar Ligi finali yapabilmek için bir tarafını parçaladı kurallarda.
Evet.
Her zaman hep Real Madrid bir taraftaydı. Hep de Barcelona bir taraftaydı. Ama gel gelelim bir, ayarlasana bir tane Manchester Real Madrid finali izleyelim. Fıstık gibi final olsun.
Yok, hep bir tarafta gidiyor.
Ama yok.
Yani illa bir tarafta buluşuyorlar.
Ama yok.
Olmuyor ve bu şekilde yani hayırlı olsun Real Madrid diyoruz. Artık yarı final eşleşmeleri. Burada bir tarafta
Bayern Real Madrid, Paris Saint-Germain Dortmund.
Bayern'le Real Madrid. Diğer tarafta Paris'te Dortmund.
E, Enes hocam önce ben anekdot paylaşabilir miyim?
Sizce Evet.
2013 yılında Wembley'de şampiyonluk finali oynandı ve final Wembley'de değil, Wembley'de oynandı. Wembley'de oynandı ve Bayern Münih ile Dortmund finale çıkmıştı. İkisinin finali olmuştu. Acaba bu sene tarih tekerrür edip de yine bir Bayern Dortmund finali izler miyiz 2024 yılında?
Ya her şey mümkün. Yani bir şey diyemeyiz, olabilir. Final tahmininiz ne? Yorumlara yazın. Yani zor. Herkes olabilir dediğimiz gibi. Senin de şu an için var mı?
Valla ben hocam tahmin yapmıyorum artık. Bu saatten sonra hangi final olursa olsun şaşırmam.
Yani ben ama görmek istediğim final ne olur? Paris bir tarafta, diğer tarafta Real Madrid mi olur? Real Madrid olur. Aynen. Bakalım göreceğiz. Bunlar da artık yakında oynanacak. Onları da bu şekilde göreceğiz. Sizler dediğimiz gibi yorumlara tahmin yazın ama her takıma hayırlı olsun yani bu şekilde.
Aklıma bir şey daha geldi, onu söyleyebilir miyim?
Evet.
Hatırlıyorsanız bu Real Madrid 2022 yılında Şampiyonlar Ligi'ni kazandığı zaman PSG Real Madrid'i ilk maçta yenmişti. Yanlış hatırlamıyorsam. Real Madrid o turu Donnarumma'nın Santiago Bernabeu'da Benzema'ya kaptırdığı toptan sonra çevirmişti ve Real Madrid'in serüveni o sene o zaman başlamıştı. Yoksa o Donnarumma o hatayı yapmasa muhtemelen Real Madrid zaten elenecekti %99 ihtimalle.
Evet.
Ondan sonra gittiler, kupayı aldılar ve yine aynı şekilde o oyun tarzıyla, daha çok bekleyen takım, savunan takım tarzıyla yaptılar. Bakalım bu sene başarabilecek mi? 2 sene önce başarmışlardı ama yine başarma ihtimalleri yüksek tabii. Alırsa kimse şaşırmaz. Zaten dünyanın en büyük futbol takımı yani baktığın zaman. 14 tane Şampiyonlar Ligi. Şu anki nesil, şu an yaşayan, dünkü maçı izleyen insanların hiçbirisi Şampiyonlar Ligi'nde Real Madrid'den daha fazla şampiyon olmuş takım göremez. %99 ihtimalle.
Şimdi gelelim, bir olay daha var. Mağaza yeni bir paket gelmiş. Onu sizlere göstermek istiyoruz ve gerçekten çok da ilginç bir paket. Direkt zaten karşımızda burada. Centurion sınırlı paket diye geçiyor. 5 tane limiti var paketin ve çok ilginç. Bir tane 90 üstü satılabilir oyuncu veriyor.
Ve 2000 cevher karşılığında.
2000 cevher veriyor bu de bunu. Çok ilginç değil mi ya bu?
Beni şaşırttı.
Hani bildiğiniz herhalde pazarı mı çökertmek istiyor? Yani şu an belki durumlar bayağı bir değişmiştir. Çünkü 90 artı ve bütün oyuncular var bakın. Yani bu zamana kadar gelmiş bütün oyuncular buraya eklenmiş ve yeniler de var hatta.
Evet.
Zanetti, bir dakika, Zanetti falan yeni, evet yeni bunlar.
Zanetti yeni geldi. Yeni ikon, yeni ikon. Müller, Zanetti yeni ikon.
Thiago Silva bakın hatta.
Cantona. Onlar yeni hepsi.
Doğru, Müller hatta dün şey yapmıştık.
En son bu sabah gelenleri de eklemişler.
Yani hepsi bu pakette var ve normalde yani böyle bir satılabilir paket bulalım. Mesela nerede bu mu?
Aha 15.000 cevher. Al aynısı. Çok bir fark yok.
Bir dakika, bu paket değil mi o bildiğin? Bir dakika, 75 97 65 74.
Ya yanında 8 tane oyuncu veriyor. Burada 4 tane veriyor. Aynısı.
Harbiden aynı.
Bu paketi açma imkanınız varsa, cevheriniz varsa açın.
Açın.
İstiyorsanız biz de açarız 3 hesaptan.
Yani tabii 5 tane açmayız biliyorsunuz. Belki 20 tane de açarız. Belli olmaz.
Bilinmez, bilinmez.
Yorumlara yazın. Açtıysanız ne çıktı bu paketten? Ona göre bakalım. Çok iyi şeyler Bayağı bir gaza gelebiliriz.
Evet.
Yani o yüzden bayağı bir güzel de duruyor ve satılabilir olması çok çok daha ilginç.
Evet.
Bunun belki bunun şeyini yapabilir aslında. Satılamaz yine 2000 ama iki tane oyuncu mesela.
Olabilir.
Çok daha böyle bu şekilde belki onda öyle bir şey de gelir.
Belki yaparlar. Ama çok ucuz geldi bu paket.
Aşırı ucuz. Yani bunu
Normalde şu an 2000 cevher civarı paketler hep en etkinlikteki dandik paketler 1250 cevher olanlar.
evet.
Ama bu az geldi bana şahsen. Az önce gördünüz 15.000 cevher miydi o? 90 paket.
FC Points olarak da baksana bedava duruyor bildiğin.
Evet.
200 FC Points.
Yani açma imkanınız varsa açın. İstiyorsanız yazın yorumlara açmamızı istiyorsanız biz de açarız yani. Şimdi gelelim Centuriolar etkinliğinin başından beri merak ettiğimiz ve sonunda açılan o gizli bölüme. Geldik Centuriolar etkinliğine. Etkinliğin başından beri hep sorduk size. Siz de bilmiyorsunuz, biz de bilmiyoruz. Ama sonunda o geri sayım bitti ve bölüm açıldı. Bölümümüzün adı Centurion olmaya doğru. Görüyorsunuz bölüm bu şekilde. Buradan yine oynuyoruz. Oynadıktan sonra ilerleme kazanıyoruz. İlerleme kazanınca 100 askere alım puanı kazanıyoruz. Buraya şöyle bir taktik verebiliriz. Burada maçlarla uğraşmanıza gerek yok. Buradan 10 puan alın. Buradan 10 puan alın. Bir kere oynayın 20. Buradan bir kere oynayın 20 puan daha alın 40.
40.
Buradan bunu iki kere oynayın. O 70 100 60 puan, 60 puan da buradan gelmiş olur. Toplam 100 ilerleme kazanıp buradan 100 puan alabilirsiniz. Maçlarla uğraşmanıza gerek yok. Şu ikisini birer kere, bunu bir kere, bunu bir kere, bunu da iki kere oynayın. 100 puanı alın. Şimdi ve reklam da var tabii ki de. Ayrıca reklamdan dışında da hafta sonu ödüller ikiye katlanıyor. Buranın sistemi biraz değişik olmuş diğer bölümlere göre. Şöyle yine LAN bölümüne veya makale bölümüne benzer bir şekilde aynı paketi koymuşlar. Ve paket yine 100 puana açılıyor. Ama buradaki puanları harcadıktan sonra burada önemli aşama ödüllerimiz var. Ve bu ödüller biraz değişik. Şimdi görüyorsunuz bu paketi, soldaki paketi iki kere açınca 60-92 arası 40 tane oyuncu veriyor. 4 kere açınca 60-92 arası 30 tane oyuncu veriyor. Paketi 6 kere açınca 60-92 arası bir 30 oyuncu daha veriyor. Ve 7 kere açınca sağdaki paketi 94 gen Müller veya Mascherano alabiliyorsunuz. Ama şurada da bir öyle bir olay var. Mesela görüyorsunuz bu ödül ayın 20'sinde açılacak. Bu ödül şu an açık. Ama bu ödül ayın 20'sinde açılacak. Bu ödül ayın 22'sinde açılacak. Bu ödül ise ayın 24'ünde, yani haftaya çarşamba günü açılacak.
Her biri 2 gün araları var yani.
Evet, 2 gün araları var. Normal günlük dediğimiz gibi 100 puan alıyorsunuz. Hafta sonu 200 puan alıyorsunuz. Burada normal olsa pazartesi günü bitirirdiniz, bütün ödülleri alırdınız ama dediğimiz gibi ödül, en son ödül çarşamba günü açılacağı için en son ödülü çarşamba günü alırsınız. Yani burada burayı her gün oynarsanız perşembe, cuma, cumartesi, pazar, pazartesi de oynarsanız en son bitiyor, 700 puanınız Oluyor ve en sondaki Müller veya Mascherano ödülünden birini rahat bir şekilde alabiliyorsunuz. Yani günlük oynayın, bitiyor. Pazartesi günü işin. Pazartesi oynadıktan sonra bitiyor. Ve ondan sonra da onun fazlasını oynamaya gerek yok. Çünkü bu puanlar başka bir yerde işe yaramaz. Bir sonraki etkinliğe de çevrilmez. Çünkü bu özel puan. Spesifik bölüm puanı olduğu için çevrilmez diye düşünüyoruz. Yani bu bölümde böyle.
Hangi ödül mantıklı baktığımızda?
Mascherano daha mantıklı. Paket olsa paket alırdık da Mascherano daha mantıklı bence.
Evet yani.
Yani sen santrafor ihtiyacınız
Yoktur herhalde ya 94 gen Müller. Hani var mı?
ben tercih etmem bence de.
Diğer taraftan oyuncu kasacağız bildiğiniz.
Ama bir de şunu da söyleyelim. Kardeşim burada niye 92 gen sınırı var ki?
Şeyi umursamıyor ki, bak aşağı indir. Baksana vereceği maksimum oyunculara bak.
92 gen sınırı niye var?
Şey yani bu bildiğin hani yüksek gene vermeyeceğim. Düşük gene vereceğim. Al bunları XP falan kullan. Takıl diye koymuşlar işte.
Ya bölüm benim beklediğim gibi mi?
Öyle ayarlamışlar. Böyle gizli tuttular ya. Hani dedik ki böyle çok güzel bir şey olacak herhalde. Ama o kadar güzel beklentiyi karşılamadı ya.
Aslında benim beklentim neydi biliyor musun? Söylemedim ama. Bu Zico falan oyuncu var ya 90 genler.
Evet.
Bu Century olmaya doğru diyor ya. Ben burada şeyi düşünmüştüm aslında. Acaba o 94'lerden birini veya ikisini alıp 95 gene yükseltebileceğimiz bir şey falan mı olacak diye düşünmüştüm. Ama dümdüz aynı bölümü seçeneksiz bir de.
Yani.
Seçeneksiz bir bölüm yapmışlar.
Ama yine şu var, en azından bir tane 94 alma fırsatı veriyor oyun.
Evet, o var.
Ayrı bölümde. O da o şekilde. Yani baktığımızda yine yararlı bir bölüm. Güzel ama beklentiyi karşılamadı bence.
Bence de karşılamadı.
Bu kadar gizli tutup böyle bekletip bekletip
Blogda yazma, yayında söyleme.
hiç böyle gösterme bile.
Sanırsın şey gizli hazine bilmem nesi gibi.
Yani Utos gibi düşün ya. Utos gibi.
Evet, evet.
Zamanda, şimdi geçen sene falan değil de zamanda Utoslar hani bir anda belli olmuyordu. Hani en sonda açılıyordu.
Evet.
Onun gibi o hissettirdiler ama yok harbiden olmadı.
Dümdüz bölüm olmuş.
Sizce nasıl? Ne düşünüyorsunuz bölüm hakkında ve kime alacaksınız? 94 gen Müller mi yoksa bir tane değil mi Mascherano tıklayınca?
Bir tanedir.
1 lira, iki tane o değildir.
Bir
Evet, direkt bir tane Mascherano mu mutlaka yorumlara yazın.
Son olarak da takaslara gelelim. Yeni gelen takaslarımız var. Onlara bakalım. Görüyorsunuz bu hafta sonu oynanacak iki önemli maç. El Clasico, Real Madrid, Barcelona ve Milan Inter Milano derbisinin oyuncuları gelmiş buraya.
Başka yok değil mi? Yok. Direkt 4 tane.
Yok, bu kadar, bu kadar. 4 tane. İsterseniz istediğiniz varsa yapabilirsiniz. Centuriolar bölümüne geldiğimizde ise bu bölüme yeni takaslar gelmemiş ama 90-97 takası ve 91 Mascherano takası tekrardan yenilenmiş. Bu sahada şu an için yeni bir şey yok.
Bunlar aynı.
Muhtemelen yine birkaç gün sonra 93-97 takası gelir. Ama bu arada bu ligleri şey getirmiyor artık.
Evet.
96-97 ben yok.
Yok.
Getirmiyor bayağıdan beri.
Belki bir an gelir ama yok, gözükmüyor hiç.
Şu an gözükmüyor.
Evet, videomuzun sonuna gelebiliriz. Bu videoda çok fazla şey konuştuk. Bayağı bir hepsini bu şekilde yapmış olduk ve güzel bir sohbette ettik. Güzel de oldu ve videomuzun sonuna geldik. Like atıp abone olmayı unutmayın. Hepinize iyi günler. Bye bye.